Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle işimizi yapıyoruz. Geldik yine abi tezgaha. Uzi ver abi. Önüme inen oldu, gel buraya. Gel abi gel, hiç uğraşamam seninle. Çek abi. Vallahi sonra başımıza bela alıyorsunuz. Sağda biri var. Sağdaki geldi. Gel abi buraya. Tamam, bunu aldık. Önümde biri var. Dışarıda biri var. Bunu çekeceğim abi. Bu da yakın. Geldi. Önümde. Abi ani hareketler yapma, korkutma bizi. Tamam, bunu da aldık. Abi bu esalar nereden geldi benim elime ya? Abi şu vektörü ver ya. Vallahi kurtar bizi bu dertten. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerindedir inşallah. Ver abi Uzi'yi. En başta Uzi vardı zaten benden. Nereye gitti? Abi ver. Şu dışarıda biri var. Bunu oynayacağım direkt. Sağda. Gel abi. Tamam, bunu da aldık. Bir gidiyor bir geliyor, anlamadım. Ne yapmaya çalışıyor? Abi bana kask yelek lazım. Kask lazım. Abi kutudan alırım. Tamam, şöyle ilerleyelim. Ha, baygınım da geldi. dört kill ile başladık. Güzel oldu arkadaşlar. Devam abi, şöyle ortaya doğru. Bu ne? M dört. Ver mermilerini. Tamam. Gidelim abi. Var mı burada kimse? Geldim bak, aynı hareketler yapmayın. Önümde biri var. Ha, altta bu geliyor. Gel gel. Lan. Bu ne abi? Botun burada ne işi var ya? Anlamadım ama almış olduk. beş kilo ulaştık abi. Şu boostumuzu içelim. Sol tarafta birileri var, o tarafa oynayacağım. Neredesiniz? Gelin buraya. Ha, sağımda ses var. Neredesin? Açıktı. Buradayım, burada. Öyle zıplarsan ölürsün. Ne Tarzan gibi atıyorsun kendini dışarı. Abi bu sağda bir yerde adam var ama bu nerede? Buralarda bir yerde saklanıyor. Abi şu kayalara mayalara pusmadın inşallah ya. Vallahi yemin ediyorum. Sen biraz pusucu bir modele benziyorsun sanki. Sağımda ses var lan. Lan sen kimsin? Manyak herif. Ne lan öyle ani geliyorsun? Gel buraya gel. Bir de kaçıyor, şuna bak. Deli midir nedir? Ver şu loot'u da. Abi buralarda başka kimse yok değil mi? Şöyle ortaya doğru gideceğim artık. Vallahi üstümde bir ses var arkadaşlar. Şöyle bir dışarıdan oynayacağım bu tarafa. Aa geliyor. Önümde. Allah geldi. Lan dur. Ay vallahi güzel vurdu. Aynen kardeşim. Aynen aynen kardeşim. Vallahi güzel vurdun, helal sana. Oo bu sis ne? Aman abi bu taraf tehlikeli. Sis mis var buralar. Üç kas güzel oldu. Sağımdan biri geliyor. Vallahi sol tarafım beni bir tedirgin etti. Sisler misler atılmış. Gel gel, buna bir bomba atayım ben. Canım da full değil inşallah. Aha burada.
Kardeşim düştün mü? Yok, en azından sağır olur. Oyna abi. Gel buraya. Ha burada. Tamam aldık bunu da. Vallahi bu da iyi vurdu. Bugün gelen vuruyor, giden vuruyor zaten. Sonumuz hayır olsun inşallah. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bombalar falan atılıyor, bir şeyler oluyor. Abi ben şurada bir canımı bir fullleyeceğim. At şu dürbünleri. Bak paraşütle hala birileri geliyor. Gelin abi gelin. Panayır var gelin. Bas abi bas. Yarım yamalak cam var. Boost'u basmamışız. Bas şunu da. Abi boostumuz full olsun da canımız dolar. Tamam mısın? Hadi gidelim. Neredesiniz? Aa, önümde. Abi aynen kardeşim, bak gene bu geldi. Adam lootunu almaya gelmiş. Aynen kardeşim, aynen aynen. Devam abi. Son bir kişi kaldı. Şu etrafı bir gezeceğim, bakacağım buralara. Böyle bir buralarda mısın? Ya buralarda yok ya. Gideceğim ortaya açmaya vallahi. Bunu ararsam çok zaman geçer. Aç abi şöyle ortayı. Verir misin bize bir A V M? dört x verdi. Yok ya. Yok abi. Neyse yapacak bir şey yok. P doksan alalım. Yani en azından. P doksan zaten garanti silah. Ver ver şu mermileri ver. Bu ne abi ya? Oo beş tane kit almışız. Ben ne yapacağım beş tane kiti? Tamam mermileri aldık yeter. Tamam gidebiliriz abi. Yapacak bir şey yok. Böyle buraya geldik. Sükseli bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Vallahi o araba gidiyorum de. Bu kaldırmaya gidiyor. Kesin kaldırmaya gidiyor. Bu kalabalık değil. Tek kişi. Gel gel gel. Burada bir duracağım. Direkt arkasından girmeyeyim de sesimi alırsa döner ateş eder. İçeri girdi. Tamam bu tek kişi ya. Aa, üst kata çıktı. Aa, bu niye yukarı çıktı ki? Adam mı var acaba orada? Ya da beni mi gördü? Beni görmüş olabilir mi? Aa orada. Aa bak bak bakıyor. Bu beni görmüş. Demek ki bu beni fark etti. Gel buraya gel. Aa motor. Kaçma gel buraya. Kardeşim kaçma. Oy headshot yedi. Vallahi bir mermi daha vursam düşecek. Hadi o aldım. Vallahi, aynen kardeşim. Lan gene mi sen? Adamlar geldi. Önümde. Oh aman aman. Allah sıkıntılı eğim koyuyor, kaçma. Aldım. Tamam bir kişi daha var. Abi içeride bir tane de baygın var. Yak abi şurayı yak.
Allah yak bu şimdi kendini de kaldırırsa bize bela olur bunlar. Vallahi sıkıntı, herhalde kaldıramaz. Aa burada. Vallahi bunu da aldım. Tamam. Bunu da kaldırması var. Çekeceğim abi. Ne oldu buraya ya? Bunlar acaba üsttekinin takım arka... Aynen kardeşim de öldü. Aa aynen kardeşim bundan arka... Lan var ya bela oldu bu aynen kardeşim bana. Kaç kez öldüreceğim seni. Araç geldi. Vallahi durdu. Tek kişi galiba. Aynen. Tek kişi. Gel abi gel. Sen de bombaya kafa atarsan güzel olur vallahi. Hiç uğraşmam seninle. Düşer misin? Yok. Yemez bu bombayı. Aa geldi buraya geldi. Görüyor musun? Atlıyor. Aa dışarı atladı. Yok yok atladı. Lan. Gel buraya kaçıyor. Gel buraya. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Vallahi kaçtı. Adam göz göre göre kaçtı. Yapacak bir şey yok. Abi buraya ne oldu ya? Bilseydik biz buraya en başta gelirdik ya. Bulutlara bakacağım. P doksan mermisi falan var mı? Pompi oldu. Oo kar doksan sekiz var. Bunda da kar var. Alsam mı acaba ya? Ya ama abi yok ya. Almayacağım almayacağım. Gidelim abi. Arabamızı alalım. Ben de gideceğim. O sağ tarafta ne varsa herkes o tarafa gidiyor. Ben de geliyorum abi. Vallahi herkes bu tarafa geldi ya. Aa sağda atış var. Adam üstüne atıyor. Abi herkes bu tarafa geldi ya. Nerede bu? Aa orada. Lan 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 lan. Abi adamdaki zamanlamaya bakar mısın ya? Vallahi buraya kadar geldik. Neredesiniz? Aa orada. Allah adam önümde. Abi oraya oynamam lazım. Çatıya çıkarsam çıkamadım. Yok. Neredesiniz? Abi M G'ler falan ortalık karışık. Aa oradalar. Aa burada önümde. Yedi biraz. Yok düşmedi. Son anda kaçtı adam. Gösterin. Kaç kişi var abi? Aa sağ taraf atıyor. Aa. Dur dur öyle dur. Oy adamı ağacın içinden vurdum valla. Tamam orası baygın. Bunlar aynı takım değiller abi, çatışıyorlar. Ama kayanın orada herhalde kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar uçmayı bekliyorum. Uçma iki saniye, bir saniye, haydi. Tamam uç abi uç. Buradan karşıya geçemeyiz, başka türlü sıkıntı. Adam olursa direkt ölürüz. Gir abi şuradan. Vallahi şuraya bir bomba atacağım. Bak bak önümde bak. Sağdan da biri geliyor. O gelen bot herhalde. Çek çek abi şunu direkt. Oo sağdaki de adam. Vallahi takım arkadaşı. Of headshot yedi. Ulan tüh. Vallahi bayılttığımı kaldıracak ya. Aa M G'li. Aa burada birini vurdular. Abi kaya kaldı. Kayada iki kişi. Molotof yetişir mi? Yok ya. Vallahi yetişmez. Uzak.
Gel buraya gel, kaçma hiç. Oy vallahi güzel yedi. Vallahi güzel yedi. İyi vurduk abi, çek direkt. Tam bu öldü, kaya tek kaldı. Allah kayacım sana da geleceğim. Uç abi şuraya, tam bombalık yerdesin. Bekle bekle, öyle bekle. Vallahi çok güzel bomba yersin sen buradan. Geliyor abi, bekle. Hop. Tuttun mu? Vallahi tuttun. Tuttun abi, direkt bombanın önüne attın kendini vallahi. O da bize bomba atmış da. Yapacak bir şey yok. Gel buraya gel. Hiç boşuna kendini kaldırma kardeşim. Vallahi alanda yiyorum, çekip gideceğim. Gel böyle. Bu da Arap abi. M G'si var. Buradaki adam bu vurdu zaten. Sağda buggy var. Buradaki arabalar hep ölü abi. Böyle önümde araba gidiyor. Alana doğru geldim. Alan bayağı küçüldü. altı kişi kaldı. Ama şöyle haybrant almam lazım abi. Tepelerden oynarsam iyi. Çünkü bu tepelerde yatan var. Aa, adam var. Oo kötü kaldım. Aman aman. Lan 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 lan. Niye böyle bir şey yaptım ben ya? Adam bizi görmüş. Vallahi kötü kaldım. Spreyi düzgün atsa alırdı beni. Biraz açıkta kaldım. Böyle tepeye doğru çık abi. Var mı buralarda neden? Yok. Şurada bir canı toparlamam lazım. Adam iyi vurdu. Az daha gidiyorduk. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Şöyle canımızı basarken arkadaşlar videoya da bir like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde kanalımız da yavaş yavaş büyüyor. Kanala abone değilseniz de bir abone olursanız güzel olur. Beraber büyüye büyüye devam ederiz arkadaşlar. Şöyle biz de sağdan sağdan alana doğru gidelim artık. beş kişi kaldı arkadaşlar. Win alırsak güzel olur. Bu saatten sonra oyun çok kritik yerde. Loot'a baksam mı? Yok ya abi. Çok tepe çok açık bir yerde ya. O ne lan? Adam mı bu? Biri yatıyor. Vallahi biri yatıyor burada. Bak bak şuna bak bak. Adam nasıl doğayla bütünleşmiş. Yok abi, çatışma sesi yok. Baksana herkes bir yerde yatıyor. Vallahi adamlar tatile gelmişler sanki. Hepsi yatıştılar. Şu ne? Motoru. Evlerde adam var demek ki. Abi yapacak bir şey yok. Herkes bir yerde yatıyor. Yani benim gezmem lazım. Devam edelim abi. Vallahi adamlara araya araya bir hal oldum yani. Bulamıyorum. Neredesiniz? Yani yatıyorlar ya. Hepsi yılanda. Aa solda gördüm. Vallahi gördüm ağacın orada. Bak bak sağda. Oo bunlar iki kişi. Benden haberleri yok gibi sanki vallahi. Alan da geliyor abi. Bunları buradan çekip direkt alana uzamam lazım. Alana yakalanırsam sıkıntı yaşarım. Bak bak buradalar. Ver abi. Oo, oo ikisi de bayıldı. Vallahi birini kaldırması var ama birini çektim ama. Ha arkadan da biri geliyor. Oy abi devam devam. Yok yok. Vallahi buradan fightlayamam. Bunlarla hiç uğraşamam. Alan malan yiyorum. Demeç değersem var ya direkt ölürüm. Canım anı basamam yani. Gidelim abi şöyle bu da fullleyelim.
İki kişi kaldı zaten oyunda. Oo, A V M atıyor. Sensin kral. Abi şöyle geldik. Şurada canımı basmam lazım. Bas abi şu kiti. Canım anı burada bir toparlayalım. İki kişi kaldı. Önümdeki evlerin ucu da alanda. Adamlar buraya gelirse sıkıntıdayız. O ne ya? Bu önümdeki ne atıyor ya böyle? S L R mı atıyor susturuculu, ne bu? Ne lan bu, yılan silahı mı? Vallahi önümde bir yerde de anlayamadım ya susturucudan. Kayalarda mayalarda olabilir mi? Aa! Lan adam üstümde benim. Oo vallahi üstümde. Dur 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 dur. Abi benim bunu bombayla yıpratmam lazım. Bu ne lan? Bomba ver. Vallahi bombayı atıp oynayacağım arkadaşlar. Adam üst katta zaten muhtemelen demeç yiyecek. Düşebilir. Oo vallahi düştü. Kaldırması var. Abi hepinizin de kaldırması var vallahi ya. Bak bak sesi geliyor bak. Kaldırmaya çalışıyor kendini. Yok yok yetişemez. Vallahi sen gittin kardeşim. A V M'li kaldı bir tek. Lan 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 takıldık var ya A V M'ci. Daha bak orada orada. Bak bak nasıl bakıyor bak. Ağacın arkasında eğim koymuş. Vallahi benim bundan önce şu öndeki çatıyı almam lazım ya. Abi uç bakalım. Çık çatıya. Yok çıkamadık. Neyse en azından evi alalım da. Ha bak bak geliyor geliyor. Lan lan lan. Oo vallahi geldi. Yok abi bu bomba atar, benim oynamam lazım. Gel buraya gel. Gel buraya. Bak bak. Oo neler yapıyor bak. Ne lan deli deli hareketler yapıyorsun. Ha ne oldu? Allah'ın arabana bak. Bak bak bir de kendini kaldırmaya çalışıyor. Kardeşim dur kaldırma. Yok abi sen kaldırıyorsun. Vedalaşalım biz senin en iyisi. Arkadaşlar win geldi.
We're the best.
Öyle yirmi iki kilimizi de aldık. Bak bak hareketlere bak. Neler yapıyor bak. Arkadaşlar yirmi iki kill almışız. dört bin seksen hasar vermişiz. Hasarımız çok iyiymiş ya. İyi hasar vermişiz valla. Güzel maçtı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.